Kartpostal'da bu hafta Nasuh Mahruki ile Ürdün'deyiz.
Oldukça karmaşık ve problemli bir bölgenin tam ortasında huzurlu, güvenli ve barış içinde bir ülke kurmayı başarmış Kral Hüseyin'in toprakları Ürdün'deyiz. Büyük bir bölümü çöl olan bu ülkenin dramatik kızıl kumları, derin uçurumları, tepeleri ve zeytinlikleri doğal güzelliklerinden bazıları. Avrupa, Afrika ve Asya'yı birbirine bağlayan bir köprü olarak görebileceğimiz Ürdün topraklarından yüzlerce yıldır Yunan, Roma, İslam ve Hristiyan orduları geçmiş ve her biri kendi kültürünün izlerini bırakmış. Ülke tüm bu kültürlerin eserleriyle dopdolu. Tüm bu tarihi zenginliğin yanı sıra Ürdün bugünü de dolu dolu yaşayan bir ülke. Özellikle başkent Amman her türlü farklı dinden ve kültürden insanların bir arada uyum içinde yaşadığı cıvıl cıvıl, canlı ve modern bir şehir. Ürdün Krallığı'nın başkenti Amman, ülkenin diğer bölgeleri gibi tarihle iç içe. Antikle modernin kaynaştığı bu mistik şehir sonsuz bir enerji yayıyor. Neredeyse 9000 yıllık bir geçmişi olan Amman, bugün nargilelerin tüttüğü kahveleri, restoran, çarşı ve eğlence yerleriyle son derece modern bir görünüm sergiliyor.
ونسيت وقلبي مش ناسي تقول هواك انا منساكي وتروح وما ترجع، تقول هواك أنا منساكي وتروح وما ترجع.
Ürdün her köşesiyle kendine has bir ülke. Her yerini gezmek için vaktimiz çok az. Ancak özellikle görülmesi gereken yerleri var. Bunlardan biri de Amman'dan arabayla yaklaşık 2,5 saat uzaklıktaki Petra şehri. Ürdün'ün güneyindeki kanyonların arasında yer alan 2000 yıllık bu antik mistik şehir zamanında Arap dünyasının ticaret yollarına hükmetmiş. Kayıp Nabatan medeniyetinin merkezi olan Petra'nın en önemli, en çekici özelliği ise rengi ve derinliği. Dar kanyon bir anda genişliyor ve Petra'ya hakim olan El Kazne ya da hazine insanın karşısına çıkıveriyor. 30 metre genişliğinde ve 43 metre yüksekliğinde Helenistik mimariden etkilenerek yapılmış olan bu tapınağı Indiana Jones'un The Last Crusade filminden hatırlayacaksınız. Bir zamanlar burada değerli taşlar, altınlar ve mücevherler saklanırmış. Bence doğadan, tarihten, coğrafyadan, arkeolojiden hoşlanan insanların kaçırmaması gereken bir yer.
Petra şehri pembe tonlarındaki kayalara oyulmuş. Tapınaklar, Roma döneminden kalan antik tiyatrolar, manastırlar, evler ve yollar bu antik şehri oluşturuyor. Şu anda Petra'ya 2 saat mesafedeki Ram Vadisi'ndeyiz. Burası Orta Doğu'nun en görülmeye değer yerlerinden birisi. Çölün, dağların ve gizli su kaynaklarının inanılmaz bir uyumla birleştiği son derece ilginç ve güzel bir yer. Şara Dağları'nın güneyindeki paralel vadilerden biri olan Ram Vadisi, kumlu çölden 800 metre yüksekliğe kadar ulaşan granit ve bazalt dağlarla çevrili. Yumuşak kızıl kum, güneşin altında erimiş mum gibi duran tepeler, gizli su kaynakları her yıl yüzlerce turisti bu vadiye çekiyor. Aslında son zamanlara dek Ram Vadisi'nde sadece gezgin bedevi çadırları bulunurmuş. Ancak 1984'te bir İngiliz dağcı bu vadinin tırmanış ve trekking için ne kadar uygun olduğunu anlatan bir kitap yazınca vadi birdenbire Ürdün'ün en turistik yörelerinden biri haline gelmiş. Bugün vadide çadır kurup kamp yapabiliyor, jiplerle gezebiliyorsunuz. Zorlu sporlardan hoşlananlar Kızılkumlar'da bisiklet turları bile yapıyor.
Vadide doğal güzelliğin yanı sıra tarih de var. 1. yüzyıldan kalma bir Nabatan tapınağı Ram Tepesi'nin hemen altına kurulmuş. Güney Ürdün ve Kuzey Arabistan'da dolaşan Yörük kabile Tamutlar, Nabatanların kuzenleri sayılıyor. Tapınakta onlardan kalma izler de var. Vadinin güneyinde Lawrence'ın kaynağı adı verilen bir çeşme var. Arabistan Lawrence'ın karargahının burada olduğu söyleniyor. Zaten 1962'de çevrilen aynı adlı filmin seti de burada kurulmuş.
النوم تعال سكت الجهال، النوم تعال أرضي الصغار، النوم تعال زور الصغار.
Zaman zaman Petra'nın gölgesinde kalmasına rağmen aslında Ceraş antik şehri Ürdün'ü ziyarete gelenler için son derece önemli ve mutlaka görülmesi gereken arkeolojik merkezlerden biri. Amman'a bir saat mesafede bulunan Ceraş'a buraya ulaştığınız zaman bir anda 2000 yıl geriye gidiyorsunuz. Bu bölge suyun bol bulunmasından dolayı Neolitik çağlardan Yunan'a, Yunan'dan Bizans'a ve Arapların kurduğu medeniyetlerde hep insanların ilgi odağı olmuş ve hep buraya büyük yerleşim merkezleri kurulmuş.
تكبر لي تكون كبير لي مدير، تكبر تكون لي سفير.
Zaman içinde yaklaşık 2000 yıllık bir geçmişe götürüyor bizi Ceraş. Sütunların arasında uzayan araba yollarında halen tekerleklerin izleri var. 1. yüzyıla ait iyonik sütunlar Ceraş'ın oval meydanını süslüyor. Daha ileride karşımıza bu kez Korint sütunlar çıkıyor. Bu antik şehrin tam olarak hakkını verebilmek için yaklaşık 1,5-2 saati gözden çıkarmak lazım.
سكت الجهال، النوم تعال سكت الجهال. النوم تعال سكت الجهال، النوم تعال أرضي الصغار، النوم تعال زور الصغار، النوم تعال سكت الجهال، النوم تعال سكت الجهال، النوم تعال أرضي الصغار. كان جيت بالصباح بديك قرشين، كان جيت بالليل بهديك شنين. النوم تعال سكت الجهال، النوم تعال سكت الجهال.
Amman'ın hemen güneyinde yer alan ünlü mozaikler şehri Madaba'dayız. Madaba'da en eskisi 1400 yıla uzanan çok ünlü mozaikler bulunuyor. Şu anda Saint George Kilisesi'ndeyiz. Bu kilisenin en büyük özelliği 6. yüzyıldan kalma çok eski, antik ve dünyanın en büyük topografik, coğrafi ve tarihi haritasını barındırması. 1400 yıl öncesinin bu bölgedeki coğrafyasını, yani Ürdün'ü, Filistin'i, Suriye'yi ve Lübnan'ı son derece detaylı bir şekilde vermesi çok önemli. Şu anda Madaba'nın hemen yakınlarındaki Nebo Dağı'ndayız. Şu arkamda görmüş olduğunuz çorak ve sert topraklar zamanında bütün büyük tek tanrılı dinlerin kurucularının üzerinde geçtiği, gezdiği topraklar. Musevilik, Hristiyanlık ve İslam'ın büyük peygamberleri hep bu topraklardan geçmişler, buralarda yaşamışlar. Nebo Dağı'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi de Musa peygamberin bu dağda öldüğüne ve mezarının burada bulunduğuna inanılması. Kutsal toprakların tarihine sizleri biraz daha yaklaştıran bir yer Nebo Dağı. Burada yer alan ve ilk Hristiyanlar tarafından 393 yılında inşa edilmiş olan küçük kilise daha sonra Bizanslar tarafından genişletilmiş. Kilisenin mozaikleri ise dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerce hayranlıkla izleniyor.
Şu anda Ölüdeniz'deyiz. Ölüdeniz eksi 400 metreli dünyanın en derin noktası. Benim için tabii bu en derin noktası olmasının çok ayrı bir önemi var. 1995 yılında Everest'in zirvesine ulaştığımda 8848 metre ile dünyanın en yüksek noktasına çıkmıştım. Şimdi de eksi 400 metre ile dünyanın en derin noktasına gelmiş oldum. Dolayısıyla 9250 metrelik bir irtifa farkını tadan insanlardan biri oldum. Ölüdeniz'in bir önemli özelliği de aşırı derecede tuzlu olması. Bu tuzundan dolayı içinde balık yaşamıyor. Yalnızca 3 tür bakteri ve bir tür alg hayatını sürdürebiliyor. Ve Ölüdeniz'in suyunun ve çamurunun terapi anlamında çok önemli bir değeri de var. Evet, Ölüdeniz'de Ürdün gezimize veda ediyoruz. Kısıtlı zamanımızda Ürdün'ü elimizden geldiği kadar tanıtmaya çalıştık. Ürdün'ün bunun dışında da çok güzel tarihi, doğal ve arkeolojik değerleri var. Bunları keşfetmek için buraya kadar gelmeye değer bence.